Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Katil Kim oynuyoruz. Ve hızlı başlangıç yaptım. Şerifim. Evet arkadaşlar, vurduk. Ee, karşımda bir tane ayı vardı. Ayı.
Hiç. Davayla ilgili bir şey.
Ama gerçekten ayıydı arkadaşlar. Kötü anlamda değil.
İyi geceler canım.
Gelmiş önüme bana şekil atıyor ya.
Bugün onu gördüm. Yani görmek zorunda kaldım.
Kimi?
Ee, şimdi bir dakika geçmiş bile, ne kadar hızlı geçti zaman. Siz bunu izlerken çok uzun gelecek ama ben bunu yaparken bana çok kısa gelecek.
Nasıl bari, güzel mi?
Yemedim ki. Ben ne zaman yediğimi gördüm sanki.
Yani biz daha yeni başladık arkadaşlar.
O yüzden bugün de yemedim.
Tamam, sakin ol. Ne dedi peki? Bir açıklama yaptı mı?
Masum, tamam. Tamam.
Şimdi kendimden falan bahsetti.
Ya şerif ya katilin bıçağını almaya çalışacağım. Katilin bıçağı alınıyor. Şerif'in tabancası alınıyordu sanırım.
Bize niye böyle yaptı sanki?
Ve arkadaşlar bu videoda Robot bölümü çıkarsa size bazı şeyler göstereceğim. Kesinlikle hiçbiri benim öğrendiğim şeyler değil, kankamdan öğrendim.
Annem niye bu kadar? Niye bizi terk etti?
Bunun cevabını ancak annen verebilir.
Bayrağın görünmesi çok iyi.
Aldatmak uzun süre saklayacağı bir şey değil.
Bu yüzden ne yapacağım söyleyeyim mi?
Her zaman görmezden gelmeyi seçtiğimiz bazı belirtileri vardır.
Çok saçma. Müvekkilim son bir Berksoy. O sadece iyi bir eş, iyi bir dost olmayı seçti. Annem de öyle.
Nefret ediyorum bizden.
Nazan denen yılan kızım derdi hep.
Aa, arkadaşım da gel.
Birine güvenmek, asla bir şeyleri görmezden gelmek.
Arkadaşlar bu video bol kankalı olacak sanırım. <coughs>
Akıl salonu kendini düşmesi ne kadar zor bir şey.
Ay. Ay of ya.
Uyuyalım mı şimdi?
Evet arkadaşlar, bol kankalı bir video olacak bu. <laughs> Şimdi videoda tam üç tane kankam var. Bu rekor olabilir, bilmiyorum. Sanırım rekor. Bunu izleyenler var ya, rekor kırdı, rekor. Adamlar şanslılar.
Hem de ne şanslar. He arkadaşlar, Mini'nin kankaları serisinden daha gelmeyecek. Bulamadım çünkü maalesef. Masum. Tamam. İlk de nasıl da kafadan vurmuştum ya. Büyük bir ordu geldi. Ne yazıyor? İngilizcem pek iyi değil ama text was here, here yazıyor sanırım. Abi niye ölüyorsun? Bıçağını var. Bari bunu ver. Allah'ım yarabbim. Buraya gitmeyi aslında önermezdim ama gideceğim. Ay önümden çıkınca ne... Şerif misin kaka? Ve arkada katil. Tamam arayayım lan. Arayayım. Tamam. Em, arka plandaki ses için özür dilerim. Şu an sesim biraz farklı geliyor olabilir. Tam olarak bilmiyorum kendimde. Sizin duyunuz'a göre arkadan çok kötü sesler geliyor olabilir. Olabilir.
Ve bir daha da geri dönmedi. Düne kadar.
Tamam mı? Tamam. Aa, internet. Ben kesip geliyorum. Evet arkadaşlar oyun... Aa, ne? Ne? Ben niye kara bir adamı... Hiç beğenmedim bu hali arkadaşlar. Hiç beğenmedim. Beni öldürün. Ölmek için doğdum ben bu dünyaya. Ha.
Telefon nerede? Heh, tamam hatırladım. Arkadaşlar bol arka sesli bir video olacak. Kara adamı hiç beğenmediğimi gerçekten öne sunuyorum. Reset çek çekeceğim. Hah, çekiliyor. Düzeldik arkadaşlar. Ee, çok şanslıyız, düzeldik. Ee, yüz bin kere ölüp düzelemeyenler var. Yani çok şanslıyız kısaca. Evet. Hayır, bunu göstermemem lazım. Evet arkadaşlar devam. İşte tamamdan anlamıyor musun? T M M. T M M. Allah'ım ya Rabbim ya. Yarım saattir bana bir şeyler yazıyor. Çok uzunlar zaten. Super Mario. A A K L L M N P. Evet, daha fazla abartmadan geçelim. Benim videonun sonuna acaba bir e, animasyon mu eklesem? Ekleyeyim mi sizce? Ne? Ne? Video çekek. Bugün. Bugün çekeceğim. Tamam, sana özel video çekeceğim bugün.
Çekeceğim. Çekeyim. Bugün çekeyim. Bugün çekeyim. Tamam bak bugün çekeyim. Olur. Sana özel video yapacağım kanka. Ar- Aras Pro. Tamam. Tamam sen istiyorsan ben yapmaz mıyım? Yeter ki isteyin. Arkadaşlar istekleriniz varsa yoruma yazabilirsiniz. Şarjı bitik. Şarjı bitik şarjı. Bitti. Ay ne oluyor ya? Evet bundan nefret ediyorum. Hiç modern yüzü yok ya. Evet Şerif de ölmüş. Oha nasıl ölüyorsun ya? Gotik var sende. Karşı tarafta en kötülerden var. Arkadaşlar videoyu bitirmeyi planlıyorum. on dakika oldu. Takas yapmayı deneyeceğim. Öyle on, videodan çıkacağım. Nasıl yapılacak? elli iki. Takas! Ay. Ay kim? Aa, ne oluyor ya? Em, tamam. Ay. Tamam. Ve bay bay arkadaşlar. Burada da videoyu bitiriyoruz. Bay bay. Nereden kapatıyor? Aa, aa, yok oldu sandım.